Karayolları Genel Müdürlüğü'ne bağlı görevlerini sürdüren 4. Bölge Müdürlüğü ekipleri, Düzce'nin Konuralp bölgesinde bulunan Tarihi Roma Köprüsü'nde geçtiğimiz yıllarda restorasyon çalışmalarına başladı. Yapılan çalışmalar dikkatle devam ederken Düzce Valisi Cevdet Atay ve beraberindeki heyet bölgede incelemelerde bulundu. Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü yetkililerinden yapılan çalışmalar ile ilgili bilgiler alan Vali Atay, Tarihi Roma Köprüsü'ndeki restorasyon çalışmalarının dikkatle devam ettiğini belirtti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün üzerinde hassasiyet ile durduğu Konuralp'in dünya mirasına kazandırılmasına ilişkin çalışmalar sürüyor. Tarihi bölgede bulunan Konuralp Gazi Türbesi'nde ara verilen restorasyon çalışmaları yeniden başlatıldı. Başkan Özlü türbede yarım kalan çalışmaların bir an önce tamamlanacağının müjdesini verdi. Antik tiyatro kazı bölgesinde incelemelerde bulunan, ardından Konuralp Gazi'nin bulunduğu türbeyi ziyaret eden Başkan Özlü, yaşanan süreci özetleyerek Konuralp Tarihi Kent Meydanı Düzenleme Projesi kapsamında Kocaeli Kültür Varlıkları Koruma Bölge Kurulu tarafından onaylanan projenin ihalesinin ardından yüklenici firma restorasyon çalışmalarına başlamıştı. Firmanın restorasyon çalışmalarını yarım bırakması ile birlikte başlatılan hukuki süreç sona erdi dedi. Hukuki sürecin tamamlanmasının ardından Düzce Belediyesi olarak türbedeki restorasyon çalışmalarına başladıklarını söyleyen Başkan Özlü, onaylanan proje çerçevesinde restorasyon işlemini tamamlayacağız. Türbenin kubbesi kurşunla kaplanıp alem takılacak. Bunun yanı sıra pencere ve kapıları birinci sınıf çam kereste olacak. Lokma parmaklıklar takılacak. Türbe sandukalarının oturtulduğu kaide ise mermer ile kaplanacak şeklinde konuştu. Başkan Özlü türbenin restorasyonu ve kazı çalışmalarının tamamlanmasının ardından bölgenin Göbekli Tepe gibi Türkiye'nin gündemine oturacağını yeniledi. Tarihi çok geçmişlere dayanan mantar kültürü ve mantar yetiştiriciliği son yıllarda ülkemizde çokça ilgi uyandırmaya farklı çeşitleriyle tanınmaya başladı. Hem lezzetli olduğu için tercih edilen hem de tıp alanında kullanılan mantarların yetiştirilmesi ise oldukça zor ve zahmetli. 21 şehirde ormanlarda yetişen kuzu göbeği mantarının yaş hali 400 liraya, kuru hali ise 3000 liraya satılıyor. Türkiye'de birçok mantarın yetiştirilebileceğini dile getiren Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, mantarların farklı farklı lezzetlerinin olduğunu, mantarların getirilerinin de ekonomik olarak ciddi boyutlarda olduğunu belirtti. Türkiye'de birçok mantar türünün daha yeni tanınmaya başladığını belirten Profesör Doktor Ertuğrul Kaya şöyle konuştu.
Ülkemizde çok iyi tanınan, ekonomik değeri olabilecek mantarlar var. Tanınanlardan birisi kanlıca mantarı. Daha çok kışa yakın aylarda, sonbaharın geç dönemlerinde çıkıyor. Çok popüler bir mantar. Bizim Batı Karadeniz'de çok iyi tanınıyor, İstanbul'da tanınıyor, belli bölgelerde çok iyi tanınıyor. Ege'de de tanınıyor farklı isimlerle. Bu mantar henüz kültüre alınabilmiş değil.
Bu tür mantarların kültüre alınma, kültür ortamlarında yetiştirilme gereksinimi şiddetli bir şekilde var. Şu an yine pazarlarda 40-50 lira civarında satışı var. Ama doğadan toplanarak satılıyor. Yani böyle müşteri bulabiliyor. Üretildiğinde gayet iyi bir getiri olabilecek bir mantar türü. Fakat bu biraz akademik bir iş ve henüz üretilemedi. Bunun dışında ülkemizde yeni yeni tanınmaya başlayan, görseli güzel olan İmparator mantarı ismiyle de bilinen Sezar mantarı, Amanita Sezar. Amanita grubundan çok lezzetli, çok popüler, Avrupa'da Roma döneminde imparatorların tükettiği bir mantar olarak biliniyor. Ülkemizde henüz çok iyi tanınmıyor. Renginden dolayı korkuluyor biraz. Fakat başka zehirli mantarlarla da karışabilir gerçekten renginden dolayı. Fakat doğru mantar bulunduğunda çok kıymetli bir mantar. Bu da mikorizon özelliği nedeniyle henüz üretilebilmiş bir mantar değil. Ülkemizde yine belli bölgelerde tanınan çok büyük mantar, farklı isimlerle bilinen makrolepiota mantarı. Bu da yöresel olarak bazı yerlerde ticareti yapılabiliyor ama yine doğadan toplama şeklinde oluyor. Doğadan toplanan mantarlarda günümüzde satış fiyatları yaklaşık 30 lirayla 50-60 lira arasında değişebiliyor. Bu mantar için de bu fiyatlar geçerli. Fakat doğadan toplandığında hem doğanın dengesi bozuluyor hem de çok fazla toplanamıyor. Bazı dönemler çok az yetişiyor. Doğaya bağlı kalınıyor. Bunun da üretilmesine dair çalışmaların yapılması ihtiyacı var. Biz bunun üretimi için de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz ve bayağı bir ilerledik bu konuda. Bu gösterdiğim mantarların hepsi için üretim çalışmalarımız devam ediyor. Ama mantar üretmek çok zor. Daha çok üretilmiş, yani vatandaş için üretilebilmiş mantarlar üzerinden devam etmek gerekiyor. Günümüzde bugünlerde Ege sahillerinde ve Akdeniz sahillerinde yeni yetişmeye başladı. Baharın gelmesiyle birlikte dünyanın en popüler mantarlarından birisi, ekonomik değeri çok güçlü olan kuzu göbeği mantarı. Kuzu göbeği mantarı için birçok akademik çalışma yapılmış, tıbbi etkileri için, yetiştirilmesi için birçok çalışma yapılmış. Bazıları yetiştirdiğini iddia etti, henüz piyasaya yetiştirme ile ilgili kültür ortamları çıkmadı. Fiyatları inanılmaz yüksek. Özellikle bu sene çok az yetiştiği için fiyatlar tavan yaptı. Şu an yaş kilosu Türkiye'de 200, 300, 400 lira civarında satılıyor. Kurusunun kilosu 2-3 bin lira civarında satılıyor. İhracata gidiyor. Neredeyse tamamı ihracata gidiyor. İhraç fiyatları biraz daha yüksek. Kuru olarak da buz dondurulmuş olarak da soğuk zincirde de ihracatı yapılan bir mantar türü. Yine bunun üretimi için biz çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bir aşamaya kadar geldik ama bunun da üretimi o kadar kolay değil. Bunlar henüz bu gösterdiğim bazı mantarlar henüz araştırma aşamasında üretim için üretilebildiklerinde çok iyi ekonomik değerler elde edebilecek mantarlar.
Düzce'ye 34 kilometre uzaklıkta bulunan ve en yakın yerleşim yerine 13 kilometre uzaklıktaki 1350 metre rakımında bulunan Sırık Yaylası'nda çiftçiler tarlalarda ekim çalışmalarını tamamladı. Özellikle yaz aylarında ekim çalışmalarını yapan çiftçiler sebze ve meyvelerin dikimlerini yaptı. Sırık Yaylası'nın en büyük özelliği ise toprağının verimli olması. Yaz aylarında Düzce'de üretilemeyen birçok ürün bu yaylada dikildiğinde üretilebiliyor. Özellikle yaylada sırık fasulye, patates, mısır, soğan, kivi, üzüm, çilek, enginar, yer fıstığı, patlıcan, kavun ve karpuz üretimi yapılıyor. Çiftçilerin yüzünü verimiyle güldüren topraklar, ne ekersen onu biçersin sözünü bereketli topraklarıyla gerçeğe dönüştürüyor. Yaylada hak sahibi olan çiftçiler evlerinin önlerindeki tarlalardaki ekim dikim çalışmalarının tamamlanmasının ardından Sırık Yaylası havadan drone ile görüntülendi. Doğa fotoğrafçısı Ahmet Bozdemir tarafından yaylanın havadan görüntüsü halı deseni gibi görüldü. Bölgede 321 yaşında olan ve tabiat anıtı olarak tescillenen tarihi köklerin yanı sıra çınar, meşe ve karaçam gibi ağaçlar da bulunuyor. Ayrıca Sırık Yaylası'nda tarihi eser kalıntıları da bulunurken yaylaya yıllık 15.000 yerli ve yabancı turist gidiyor. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü, Düzce ve tüm ilçeler için sarı kodlu kuvvetli yağış uyarısında bulundu. Meteoroloji kuvvetli yağışın meydana getireceği olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmalarını istedi. Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeyi ve Marmara'nın güneyi ve batısında bugün yerel kuvvetli yağış bekleniyor. Bolu'da sabah saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde yağmur ve yoğun sis etkili oluyor. Özellikle D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis nedeniyle görüş mesafesinin yer yer 25 metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarılıyor.
Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Fen İşleri Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Su Kanalizasyon Müdürlüğü'nün çalışmalarını yerinde inceleyerek ekiplerden bilgi aldı. Başkan Yanmaz'a Belediye Başkan Yardımcısı Şenol Yazgan eşlik etti. Saha çalışmalarını inceleyen Başkan Yanmaz'ın yanına gelen vatandaşlar talep ve isteklerini dile getirerek kendisine teşekkür etti. Her fırsatta daha ulaşılabilir bir belediyecilik anlayışıyla vatandaşın yakınında olmaya çalışıyoruz ifadelerine yer veren Başkan Yanmaz, yerel yönetim anlayışına yeni bir yaklaşım getirdik. Biz daima vatandaşlarımızın fikirlerini, taleplerini ön planda tutarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Hava şartları ne olursa olsun sahada yılmadan hizmet veren çalışma arkadaşlarımın motivasyonlarını arttırmak da bizim için önemli bir konu. Kendileriyle hem sohbet ettik hem çalışmalar hakkında bilgi aldık dedi. Yanmaz, Batı Karadeniz'in incisi, Düzce ve Bolu'nun denize açılan yüzü ilçemiz Akçakoca için gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu şirin ilçemizi modern ve marka haline getirmek için elimizden geleni fazlasıyla yapma gayretindeyiz ifadelerine yer verdi. Dünyanın en seçkin turizm ve çevre ödüllerinden birisi olan Mavi Bayrak'ta Türkiye dünya üçüncüsü olurken Akçakoca 3 mavi bayrağından birini kaybetti. Mavi bayraklı plaj sayısı 2'ye düştü. Akçakoca'da Kale Plajı, Çuhallı Plajı, Akevler Plajı olarak 3 adet mavi bayraklı plaj vardı. Bunlardan Akevler Plajı bu sezon gerekli kriterlere uymadığından hayal kırıklığı yarattı. Bundan böyle Kale ve Çuhallı Plajı'nda mavi bayrak dalgalanacak. Düzce'de koronavirüs salgını nedeniyle şehrin muhtelif noktalarında yapılan denetimleri inceleyen Düzce İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan'ın yaptığı hareket sosyal medyada büyük beğeni aldı. İstanbul Caddesi üzerinde İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Cesmin Ekadal ile birlikte yapılan denetimleri inceleyen Emniyet Müdürü Akkaplan, sokak hayvanlarının aç olduğunu fark etti. Hemen aracının bagajında bulundurduğu mamayı çıkaran Akkaplan, sokak hayvanlarını besledi. Bu anları fotoğraflayan bir vatandaş durumu sosyal medyada paylaşmasının ardından gönderi büyük beğeni aldı. Düzce Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi, Düzce Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Akçakoca Devlet Hastanesi, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve Düzce İl Ambulans Servisi Başhekimliğinde görevli 24 UMKE personelinin katılımı ile eğitim kampı düzenlendi. Ormanlık alan içerisinde ormanda kaybolan vatandaş, ormanda yaralanan vatandaş ve uçuruma yuvarlanan vatandaşların kurtarma tatbikatları yapıldı. Tatbikatlar gerçeğini aratmazken UMKE personellerinde kurtarma çalışmaları yapıldı. Ormanlık alan içerisinden kurtarmaların yapılmasının ardından vatandaşlar ambulanslarla devlet hastanesine kaldırılırken tatbikatı takip eden Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, tatbikata katılanlara teşekkürlerini iletti. Yılmaz, son zamanlarda yurdumuzun genelinde artan kayıp ve orman işçilerinin yaşadığı kaza sonucu oluşan kurtarma ve sağlık ihtiyaçlarına binaen eğitim kampı düzenledik. Düzenlenen eğitim programı içerisinde geniş arazilerde koordinatlara yönelik arama ve medikal kurtarma çalışmaları kapsamında oryantiring eğitimi, doğada hayatta kalma ve zor şartlar altında medikal tedavi uygulamaları eğitimleri verildi. Bizler İl Sağlık Müdürlüğü olarak sizlerin hep yanınızdayız ve her zaman UMKE'yi desteklemeye ve güçlendirmeye devam edeceğiz dedi. Edinilen bilgiye göre Bolu'da yaşayan Alzheimer hastası Murat Ulaş isimli vatandaş önceki gün akşam saatlerinde kayınbiraderinin yaşadığı merkeze bağlı Güvem köyüne gitti. Bir süre akrabalarıyla vakit geçiren Ulaş, ailesiyle helalleştikten sonra evden ayrıldı. Ulaş'ın eve geri dönmemesi üzerine ailesi durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine jandarma arama kurtarma ve AFAD ekipleri köy çevresinde Ulaş'ı bulmak için arama çalışması başlattı. Köy çevresindeki ormanlık alanlarda ve mezarlıklarda arama yapan ekipler yürüyerek ya da araçla ulaşılamayacak yerlerde drone ile anonslu tarama yaptı. 2 gündür haber alınamayan Murat Ulaş'ı arama çalışmalarına dün gece yoğun yağış ve havanın kararması sebebiyle ara verildi. Ekiplerin arama çalışmasına ara vermesinden kısa bir süre sonra Murat Ulaş, Bolu Mudurnu yolu üzerinde yürüdüğü sırada bir vatandaş tarafından bulundu. Ulaş'ı bulan vatandaş Alzheimer hastası adamı ailesine teslim etti. Sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilen Ulaş'ın kayıp olduğu 2 gün boyunca köy çevresindeki ormanlık alanda kaldığı öğrenildi.